Herkese yepyeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Ben Ulaş ve bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Skywars oynayacağız. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım kötü bir gün geçirmiyorsunuzdur. Bugün bir konum yok açıkçası. Zaten genellikle benim konum olmuyor. Şöyle çat çat topladıktan sonra. Hop. Tamam, güzel itemler çıktı. Şunu G'ye al. Onu böyle yap. Tamam. Çok güzel. Çok hoş. Yani bu elin bizde olma ihtimali vardır. Ama çok yoktur. Hop şöyle. Evet, bu chest'i tabii ki de sömürmüşler. <laughs> Normal buluyorum. Evet. Orada bir PvP dönüyor. Ya ben oraya clean up atmak istiyorum açıkçası çok. <laughs> İşte. Aa, ben öldürdüm sayda. Tabi adama en son dokunan olunca. Aa! Tamam, clutch atamadım ama bu normal. <laughs> Çünkü ben çok iyi oynayamıyorum bu oyunu. Kusuruma bakmazsanız sevinirim. Yani şimdi. Hop. Envanter düzenlemesi yapacağım birazdan. Bakın bunu bu sefer G'ye alacağım. Bu sefer Skovas'ını G'ye almayacağım. Çünkü mesela o G'de olsaydı ben orada çok rahat bir clutch atabileceğimi düşünüyorum. Tamam artık gerek yok çünkü zaten ateş topunu kullandım. 31 pelerinle arkadaş gel. Düştü. O da şu an jitter'la birlikte şey yapmıyorum. Şu an normal tıklayarak olta kullanıyorum. Ya bakın ben normalde şöyle yaparım. Böyle yaparım ben normalde ama böyle yapıyorum. Ki normal tıklayarak yapıyorum ve jitter yaparak kendimi yormaya gerek duymuyorum. Çünkü ben jitter yaparak olta kullansam da normal yaparak olta kullansam da pek bir şey değişmiyor. Ama ben işte eskiden böyle değildim. Mesela jitter yapamadığım zamanlar daha kötü oynuyordum ama o zaman da böyle oynuyordum. Ama adam hiç öldüremiyordum mesela ben. Ama şimdi yani adam öldürebiliyorum en azından. Bunu iyiyim. Şurada güzel bir clean up var. Hop hop. Herkes birbirine karıştı. Hayır. Beni de aranıza almayın lütfen derken bu arkadaşın kılıcı bana çok lazımdı derken öldük. Tamam. Bir şey demeyeceğim.
Şöyle pat pat pat. Artık oyunum kasmıyor. <laughs> Evet, çok güzel. Onun ayarını yaptım. Tabii ki de videonun kalitesini düşürdüm. 480p'ye aldım. Normalde 720p'ydi. Kusuruma bakmazsanız sevinirim. Ama size daha akıcı video vermek için. Tabii siz kaliteyi mi akıcılığı mı tercih edersiniz bilmiyorum ama bence herkes akıcılığı tercih eder. Hemen kalitede o kadar düşük olmasa güzel olur tabii ki. Hop abi. Hop hop. Ben bu arkadaşı öldüm bence. Aa, oltam yok. Oltasızlık gerçekten çok kötü bir şey arkadaşlar. Bu oyunda oltasız olmak demek kaybetmek gibi bir şey ki bu çoğu insan için geçerli. Ama tabii ki de bazı insanlar olta kullanamadığı için bunları da alıyorum yedek olarak burada dursun derken arkadaş geldi ve benim <laughs> ağzıma etti. Evet, çok güzel. Adamın oltası vardı. Olta. Her şey olta yüzünden abi bak. Şöyle aslımızı yazalım. Adamın oltası olmasa el bizdeydi mesela. <laughs> Yani o adamı öldürüp oltasını alsaydık elin bizde olma ihtimali insanların atomun parçacığını görme ihtimalinden daha <laughs> düşüktü. Ki insanların atom parçacığını görme ihtimali de çok düşük olduğundan onu siz hesaplayabilirsiniz. Yani bu imkansızdı. Tam niye bu kadar çok bunu söylemek için uğraştım bilmiyorum. Birazcık bilime kaçtım. Hop çat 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 çat. Şuraya bir şey. Eline bunu al. Buraya bunu al. Buraya bunu al. Tamamdır. Tamam. Tamamdır. Lightning and a thunder, thunder. Oğlum Thunder'dan ne ara Thunder'a geldik ya? Yani, aha oltam varmış. Oltam var chat. Chat oltam var chat. Chat bu adamı aldık chat. Bu adam noob'muş be chat. Ne yaparsın ki? Yazık be. Hayır. Beni yaktı, inanabiliyor musunuz chat? Ama bu hiçbir şey değiştirmez dostum. Oy. Ya yeter yeter yeter. Yeter vallahi billahi yeter. Bıktım bıktım. Atma artık. Kanser herif. Uf, aldım adam gitti. Al işte kilimi çaldı ya. Kilimi çaldılar ya.
İşte kilimin çalınmasını sevmem, biliyor musunuz? Kilimi çalanlardan nefret ederim. <laughs> Tamam. Sakinimiz. Orada bir tane su var. Tamam, bu herifi öldürdük. He, tamam, bu zaten tam kilim çalınmamış ya. Bu zaten beni benim öldürmeye çalıştığım adammış, o gitmiş başka birisini öldürmüş. Öyle bir şeyler oldu işte ya chat. Ah! Tamam. Tamam. Sakin. Aha kova. Alayım abi şu suyu alabilir miyim? Bakın burada bir su var ve ben onu almak istiyorum. Tamam, artık istemiyorum. Ha, benim yemeğe ihtiyacım var. Nasıl yemeğe ihtiyacın olur Ulaş? Aha yemek. Yemek. Yemek çıkardı o. İnanabiliyor musun? Yemek çıktı la. Dur. Ya. Ne kadar kanser bir herifsin lan sen. Tamam, ben de belki sürekli ok atarak adamı kanser ediyor olabilirim ama adam neyse, adam mantıklı olanı yapıyor. Adam kendisini koruyor. Hop. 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 Ya abi. Bir gelse öldüreceğim de. Adamın kılıcı benimkinden iyi. Yani benimkinin büyülüsü işte. Evet, öldük. GG yazdı. Of telefon. Bıktım senden, yeter. Yani telefondan bıkmadım. İyi ki telefonum var. Ama gelen bildirimlerden bıktım. Diyorsunuz ki bildirimleri niye kapamıyorsunuz? Çünkü bazen önemli bildirimler geliyor, tamam mı? Yapmayacağım. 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 Evet. Çat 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 çat. Aha olta. Aha yay. Aha ben. Aha adam. Hop, güzel güzel güzel. Güzel loot çıktı. Dude. Al kardeşim, bunlar senin olabilir. <laughs> Aşağı gitti ama neyse artık. Sen de aşağı atlayarak o eşyaları yakalayabilirsin. Eğer o eşyaları o kadar çok istiyorsan. <laughs> Tamam, adamı salak yerine koydum.
Ve bunu kabul ediyorum ama bu adam gerçekten galiba salak. Evet, evet anladım. Arkadaşın sorunu ne acaba? <laughs> Yani neden böyle bir şey yaptı ki? Hani bilmiyorum. Hop hop hop. Tamam, biraz jitter, biraz jitter. Biraz jitter. Clean-upçı geliyor, clean-upçı geldi. Clean-upçı geldi. Ölmedim. Biliyor musunuz? Ölmedim. Oh, ölmedim. Gerçekten ölmedim. Gerçekten ölmedim. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Ölmedim. Ölmedim. Vallahi jitter yapacağım arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Herifin oltası kırıldı. Hayır. Hayır ya. Yine öldük ya. Chat. Bu adamlar niye hep bizi öldürüyor? Chat. Az. Aleykümselam. Lan. Bugüne en azından uykumu alabildim çünkü bugün ilk 4 ders boştu. <laughs> Yine çok önemli bilgiler veriyorum size. Bu bilgileri alıp ne yapıyorsunuz biliyor musunuz bu bilgileri alıp? Boş verin. Çünkü bu bilgileri alıp ne yapacağınızı ben de hiç bilmiyorum. Ve az önce tamam ben cam basmadım. Ben ateş direnci bastım. Ne yapıyorsun lan orada? Hop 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 hop. Düşünsenize abi oyunda ateş topu şey. Pardon. Şey can götürüyor. Kar topları falan bir can götürüyor. Ama o kadar nadir çıkıyorlar ki böyle. Düşünsenize herifi bir kar topu atarak direkt öldürüyorsunuz. Navın kapandı kardeş. Ah! Yeter yeter, ölmeyeyim artık. Artık ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ya şu tatlı tipi nasıl öldürebiliyorsunuz ya? Anlamıyorum ben size. Sırtında Türk bayrağı olan şu tatlı tatlı arkadaşınızı nasıl kıyabiliyorsunuz abi? Nasıl yapıyorsunuz ya? Tamam. Sakinleş. Aklıma Elanur sakinleş geldi bir anda. Görüyor musunuz? Tam zamanında tam güzel şarkılar aklıma geliyor. Yani Elanur Sakinleş'e burada güzel demiyorum. <laughs> Elanur Sakinleş'e burada kötü de demiyorum. Ki dersem ya da büyük ihtimalle linç yiyeceğim yani dersem eğer.
O. Yakmamız lazım bu arkadaşı derken evet kendim gittim. Ama o arkadaşı da yaktım. O zaman son elimize geçelim ve çok güzel bir harita geldi. Çok güzel harita geldi. Olta geldi. Hop hop. Büyük ihtimalle hiç el kazanamadım ve ben şu an neden bu kadar büyük bir çıldırma yaşıyorum onun farkında değilim. Ve belki de çok fazla bağırıyorumdur ve şu an sizin kulaklarınız kanıyordur. <laughs> Tamam. Tamam, sakinleştim. Aslında hiç sakin değilim. Aslında hiçbir zaman sakin değilim. Sadece sakinmiş gibi davranıp... Dur lan. Tamam. Sakinleş. Sadece sakinmiş gibi davranıp... Ne diyordum lan ben? Sadece sakinmiş gibi davranıp... Bir şey yapmıyorum, evet. <sighs> Ne diyeceğim falan da unuttuğum için şu an. Tamam, pantolonum varmış. Okey. Pantolonum boşa gitti diye üzülüyordum. Bu burada kalsın. Yedek blok ha. Bu son part olmayabilir. Kazanırsak son part ama kazanmazsak bir part daha var. Bu mouse harbiden çok iyi be. Bu mouse derken önceki videoda yeni aldığım, gerçi zaten önceki videonun konusu yeni aldığım mouse ama mouse hakkında neredeyse çok az bahsetmişim, onu da fark ettim. Ve bu adam neden boşu boşuna benim gelmemi bekleyip ateş topu harcadı? Boşu boşuna ateş topun gitti kanka, zaten ölecektin. Aha. Full diamond set. Elindeki kılıç da galiba güzel. Hey, sen bana lazımsın. Sen bana çok lazımsın. Hadi gel bebeğim, gel bebeğim, gel bebeğim. Yaklaş abi yine. Lan. Oh shit mi chat. Kaçacağım. Evet, başka yapabileceğim bir şey yok. Oh chat chat shit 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 shit. <laughs> Tamam, son bir el daha. Tamam. <laughs> Abi o neydi öyle, clutch atıp düşüyorum. Videonun acaba başlığı ne olsa? Tamam tamam, videonun başlığını buldum. <laughs> Aklıma çok güzel bir şey geldi.
Evet, bu sandığı açmamışım. Nasıl olta çıkmaz ya? Nasıl? Nasıl olta çıkmıyor? Nasıl? Nasıl olta çıkmaz lan? Çok gergin bir insan olduğumun farkındayım. Beni böyle sevin lütfen. <laughs> Sevginize ihtiyacım var chat. Dur. Çat çat çat. Al bunu. Çat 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 çat. Düşsene. Düşeceksin mi? Düş. Ne yaptım lan ben? Ender Pearl atacak. At hadi. Ya kanser herif ben. Tamam. Tamam arkadaşlar. Son el. Son el. Bak gerçekten son el. Söz veriyorum son el. Bu son elimiz. Bu video için son elimiz tabii ki de. Şimdi çat. Açtık buna bu. Bunu aldık. Bu böyle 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 böyle. Bunu böyle yaptık. Bunu böyle yaptık. Bunu böyle yaptık. Bunu böyle yaptık. Bunu böyle yap. Bunu at. Bunu git. Bu gitsin. Bunu aldık. Bunu verdik. Bunu aldık. Bunu açtık. Bunların içindeki eşyaları aldık. Çok fazla bunu dediğimin farkındayım. Ama beni böyle <laughs> sevin. Her türlü beni sevin. Aslında var ya, ben videolarıma edit yapsam belki de daha fazla izlenir ama biliyor musunuz, çok üşendirici bir iş ve kardeşim senin love'ın gitti artık, sen öldün. Çünkü sen, evet, sen büyük ihtimalle sadece love kullanan bir kanserdin. Oltasını attı. <laughs> Tamam, oltanı da attın artık, gerçekten öldün dostum. Çok özür dilerim. Ama sen bittin.